Why did you let him kill me? It was the clown. Make the clown go away.
Görünmeyenler Paranormal kanalına hoş geldin. Öncelikle paranormal nedir ve hangi olaylar paranormal olarak adlandırılır? Bu videomuzda sana paranormal hakkında detaylı araştırmalarımızı anlatacağım. Eğer beğenirsen abone olmayı unutma. İlgini çekerse yeni içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimi aç. Hazırsan başlayalım. Paranormal, bilimsel olarak açıklanamayan ya da normal fiziksel yasalarla açıklanması zor olan olaylar veya fenomenler için kullanılan bir terimdir. Genellikle duyular ötesi, algılar, hayaletler, ruhlar, cinler, telepati, duru görü, uzaylılar ve diğer gizemli olaylar bu kategoriye girer. Paranormal olaylara örnek olarak hayalet gözlemleri, cin veya ruh çağırma, telekinezi, UFO gözlemleri, psişik yetiler. Paranormal olaylar birçok kültür ve inanç sisteminde yer bulur ve bazı insanlar için mistik bir cazibeye sahiptir. Ancak bu tür olaylar bilimsel olarak kanıtlanmadığı için tartışmalı konular arasında ilk sırada yerini almaktadır. Bugünkü konumuz ilk sırada yer alan hayalet hakkında olacaktır. Hayalet gözlemleri, dünya çapında farklı kültürlerde ve zamanlarda rapor edilmiş paranormal olaylar arasında en yaygın olanlardan biridir. Bu gözlemler genellikle yaşamını yitirmiş kişilerin ruhlarının fiziksel dünyada görülmesi ya da hissedilmesi olarak tanımlanır. Hayaletlerin görünüşü, hareketleri ve neden ortaya çıktığı konusundaki anlatılar kişiden kişiye ve kültürden kültüre farklılık gösterir. Hayaletlerin tanımı genellikle şöyle sıralanmaktadır. Eterik varlıklar. Hayaletler genellikle saydam, sisli ya da gölge benzeri varlıklar olarak tanımlanır. İnsan, biçimli görünüm. Çoğunlukla yaşamını yitiren kişinin fiziksel formunu koruyan, bazen giysileriyle bile tanımlanabilen varlıklar olarak betimlenir. Ses veya enerji. Bazı hayaletler hiçbir görsel iz bırakmaz. Bunun yerine sesler dokunuş hissi ya da enerji dalgaları şeklinde algılanır. Hayalet gözlemleri nerede ve nasıl gerçekleşir? Terkedilmiş yerler. Eski evler, kaleler, mezarlıklar ve hastaneler gibi genellikle trajik olayların geçtiği yerler hayalet gözlemlerine sıkça sahne olur.
Kişisel bağlantılar. Bazı insanlar kaybettikleri sevdiklerinin ruhlarının kendilerini ziyaret ettiğine inanır. Tekrarlayan görüntüler. Hayaletlerin aynı yer ve zamanda düzenli olarak göründüğü olaylara zaman döngüsü ya da ekolokasyon adı verilir. Poltergeist etkileşimleri. Poltergeist olarak bilinen hayaletler nesneleri hareket ettirerek ya da sesler çıkararak fiziksel dünya ile etkileşime geçer. Bazı insanların hayalet görme deneyimleri ve belirtileri şöyle sıralanmaktadır. Sıcaklık düşüşü. Hayaletlerin bulunduğu ortamlarda sıcaklığın aniden düştüğü söylenir. Garip sesler. Kapı gıcırdaması, ayak sesleri veya fısıltılar gibi açıklanamayan sesler duyulabilir. Garip kokular, çoğu zaman çiçek, tütün ya da bilinmeyen bir kokunun yayılmasıyla fark edilir. Elektronik cihazların etkilenmesi. Elektronik aletlerin kendiliğinden kapanması, açılması ya da bozulması gibi olaylar rapor edilir. Hayalet gözlemleri ile ilgili birçok teoriler mevcut. Ruhlar ve öteki dünya teorisi. Hayaletlerin fiziksel dünyada çözülmemiş işleri olan ya da huzur bulamayan ruhlar olduğuna inanılır. Enerji kalıntısı. Bazı teorisyenler bir kişinin ölüm anındaki duygusal enerjisinin mekanda iz bıraktığını ve bunun tekrar eden görüntüler olarak algılandığını savunur. Psikolojik etkiler. Bilim insanları hayalet görme deneyimlerinin bazen uyku felci, stres, halüsinasyonlar veya düşük frekanslı ses dalgaları gibi nedenlerle açıklanabileceğini öne sürer. Paralel evrenler teorisi. Hayaletlerin bizimkiyle geçici olarak kesişen başka bir boyuttan varlıklar olduğu fikri de öne sürülür. Bilimsel yaklaşım ve şüphecilik. Hayalet gözlemleriyle ilgili anlatılar heyecan verici olsa da bilim insanları bu olayların çoğunu şu nedenlerle açıklamaya çalışır. Infrasound, düşük frekanslı sesler. İnsan kulağının duyamayacağı düşük frekanslı seslerin kafa karışıklığı, korku ve halüsinasyonlara neden olabileceği düşünülür. Uyku, felci ve halüsinasyonlar. Beynin uyanıklık ve rüya görme durumları arasında kaldığı anlarda hayalet görme hissi oluşabilir. Psikolojik faktörler. Korku, stres veya ön yargılar, insan algısını etkileyerek paranormal olaylar olarak yorumlanabilecek deneyimler yaşanmasına neden olabilir.
Sonuç olarak hayalet gözlemleri bilimsel olarak kanıtlanmamış olsa da insanlığın hayal gücünü ve merakını her zaman cezbetmiştir. Paranormal olaylar hem kişisel deneyimler hem de popüler kültürdeki yansımalarıyla önemli bir konu olmaya devam etmektedir. Hayalet gözlemleri modern kültürde büyük ilgi görmektedir. Paranormal araştırmacılar elektromanyetik alan dedektörleri, EMF, ısı kameraları ve ses kayıt cihazları gibi ekipmanlar kullanarak hayaletlerin varlığını kanıtlamaya çalışır. Hayalet, genellikle ölü bir kişinin ruhunun veya varlığının dünyada kalıp bedeni terk ettikten sonra görünür veya algılanabilir bir şekilde var olduğunu iddia eden bir kavramdır. Çoğu kültürde hayaletler ölen insanların ruhlarının bir şekilde dünyada sıkışıp kaldığı ve genellikle belirli yerlerde veya kişilerle ilişkili olduğu düşünülür. Hayaletler genellikle bir kişi ya da varlığın ölümünden sonra yaşadığı huzursuzluk, intikam duygusu veya tamamlanmamış işler nedeniyle varlık gösterdiği varsayılır. Hayaletlerin varlığı bilimsel olarak kanıtlanmamış olsa da birçok insan farklı deneyimlere dayanarak hayaletlerin gerçek olduğuna inanır. Paranormal araştırmalar hayaletlerin ortaya çıkışı ile ilgili çeşitli teoriler sunar fakat bunlar genellikle bilimsel açıklamalara dayanmaz.